Değil mi?
Bakarız evet, kadın bekliyor. Eniştem söylemiş. Geldi.
Alo. Dur. Dur.
Şurayı da çek birader, bak şöyle toplayacağım.
Şuraları çek, bak bak.
Hadi bak gidiyorlar onlar.
Bak bak. Şuna çıksana kamerası.
Numaralar, çatı kazanalar. Vallahi billahi ya. Dedim aşağı bir götüreyim dedim. Dinlemiyor. Burada millet her zaman dumanla gitti.
Sonra meydanda yap.
Tamam.
Biz çay koyduk.
İyi ben. Oğlum.
5 tane yaptım.
Tamam ben de bizi burada
Ümit Usta manzaralı olsun.
Yumurtacı da yapacağız ya. Dur. Hey maşallah be. Ekmeği aldı mı?
Ekmek abi. Ayrancı ver bakayım oradan iki ayran.
Dernek başkanına sorayım da ben altına bunu diye sorayım.
Hatice Kartal. Koşmapınar köyündenim.
Bu at sizin mi?
Evet.
Peki ata binebiliyor musunuz?
Evet.
Kaç yaşınızdan beri?
16-15 falan.
Buraya niye geldiniz?
Burada 2 senedir şenliğimiz var. Burada ata biniyoruz.
Peki atı başkalarına bindiriyor musunuz?
Evet.
Para
Dayı bol çek ha, bak bu amcamın kızı biraz
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet efendim.
Sayın Başkanım, sanıyorum ikincisini yapıyorsunuz ama ikinci olmasına rağmen büyük bir katılım var. Sizi bu güzel hazırlıktan dolayı öncelikle tebrik ediyorum. Mavi Karadeniz izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Harika. Sizi aramızda görmek çok güzel. Mavi Karadeniz'i biliyorsunuz. Yaklaşık 20 gün önce programdaydık Koçcuvaz Yaylası olarak. Ben de komitenin başında olarak programa katıldım. Burası geçen yıl başlattık. Bu yıl ikincisi. Hakikaten bu sene kalabalık çok oldu. Görüyorsunuz protokolü ve misafirlerimizi. Sizleri de aramızda görmek, Mavi Karadeniz'i görmek çok bizi mutlu ediyor. Gelişmeler iyi gidiyor. Şenlikler iyi, katılımlar iyi. İnsanların kaynaşması çok güzel. Birbirimizi tanıdık, burada görüyoruz. Dostlarımızı görüyoruz. Yani kuyu kebabından tutunca ikramlarımız var. İşte masalarda yöresel erik, bazlamaç, ayran, yöremizin biliyorsun örf adetidir bu. Bunlardan ikramda bulunuyoruz gelen misafirlerimize. Herkes ikramını alabilir. Herkese kapımız misafirimizdir. Kim gelirse gelsin. Sizler de dahil olmak üzere.
Başkanım pardon, sanıyorum 7 dernek katılıyor.
Evet efendim.
Derneklerimizi bir sayar mıyız?
Ben Kestane Sökköy Dernek Başkanı Mehmet Tekin. Yayla Tepeköy Dernek Başkanı Yüksel Kalaycı, İbrahimköy Dernek Başkanı Mustafa Ceylan, Koşmapınar Köyü Dernek Başkanı Mustafa Kartal ve Mustafa diğer arkadaşımız var. İki şubesi var onun. Mustafa Sönmez Işık. Diğer derneğimiz Ambarcılar Köyü Dernek Başkanı Mehmet Güney. Ortasu Köyü Dernek Başkanı Esat Yüksel. Dernek başkanlarımız. 7 tane. El birliği verdik. Çok şükür, çok şükür iyi gidiyoruz.
Adımla iyi gidiyoruz. Yani onu arkadaşlarımızla ileriki günlerde daha da iyi olacak. Bu ikincisi olması münasebetiyle, ikinci yıl olması münasebetiyle ufak tefek eksiklerimiz oluyor, olacaktır da normaldir. Ama en iyisini yapmak için Bozkurt'umuza, Koçcuvaz Yayla Şenliğimize elimizden geleni son damlasına kadar yapıyoruz. İnşallah gelen misafirlerimiz öncelikle onlara sorarsanız memnunlarsa biz daha memnun olacağız.
Hem kendini tanıyorsunuz ama bir kere daha ben huzurlarında tanışıyorum. Buyurun başkanım.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Orçuk Köyü Dernek Başkanı Esat Yüksel. Sizi burada gördük. Yorgunluğumuz inan ki gitti. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Koşmapınar Köyü Dernek Başkanı Mustafa Kartal. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
İbrahimköy Dernek Başkanı Mustafa Ceylan. Değerli başkanlarım, değerli misafirler, hepinize hoş geldin diyor. İyi eğlenceler diliyorum.
Anbarcılar Köyü Dernek Başkanı Mehmet Güney. Çok değerli misafirler, değerli hazırun. İkinci Koçcuvaz Yayla Şenliğimize herkese hoş geldiniz diyorum. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederim.
Mehmet Tekin, Kestane Sökköy Dernek Başkanı. Öncelikle protokola gelen misafirlerimize tek tek anons edemeyeceğim ama kalabalık. Hepinize hoş geldiniz. Çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili misafirler. İstanbul'dan, Zonguldak'tan katıldınız aramıza. Geçen yıl 4 tane arkadaşımız, bu sene 7 tane arkadaşımızla. Sizleri mutlu etmek için elimizden geleni yapıyoruz inşallah. Biz mutlu olursak, siz mutlu olursanız biz de mutlu oluyoruz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, iyi eğlenceler diliyorum, saygılar sunuyorum.
Yaylatepe Köyü Dernek Başkanı Yüksel Kalaycı. Değerli misafirlerimiz, saygıdeğerli hanımefendiler, uzaklardan ve yakınlardan gelen, protokolde oturan tüm misafirlerimiz, hepinize hoş geldiniz diyorum, saygıyla selamlıyorum. Biz bu şenliği Koçcuvaz Yayla Şenliği olarak ikincisini yapıyoruz. Biliyorsunuz eksiklerimiz var, mutlaka var ama her zaman gidermeye çalışıyoruz. Bazı şeyler istemeden oluyor. Ama ne olursa olsun sizin bu güzelliğiniz, sizin bu gönlünüz, bu sıcaklığınız, uzaklardan yakınlardan gelip bu güzel tabloyu yaptığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, iyi eğlenceler diliyoruz.
Bölümünde Türk Halk Müziği'nin çok güçlü bir sesini sahneye istiyorum, davet ediyorum. Evet, huzurlarınızda Gülcan Kara. Çok kuvvetli bir alkış alabilir miyim? İnlesin burası alkış.